Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmada sizlere iletişim kavramını ve anlamını anlatacağım. İletişim, komünikasyon, haberleşme. İletişim yerine komünikasyon ya da haberleşme gibi terimler de kullanılabilir. Dilimize Fransızcadan komünikasyon sözcüğünden geçmiştir. Sosyal yaşamın gereği olarak insanlar arasında ikili ilişkiler ve gruplar ya da toplumlar arasında ilişkilerin kurulabilmesi için duygu, düşünce, bilgi, teknoloji ve benzeri paylaşımların yapılması gerekir. Paylaşımlar sağlanabildiği ölçüde iletişim kurulabilir. Öyleyse iletişim, duygu, düşünce veya bilgilerin çevremizdeki kişilerle paylaşımıdır. İnsanlar arasında duygu ve bilgi paylaşıldıkça iletişim kurulur ve kişiler birbirlerini daha iyi anlarlar. Gruplar ve toplumlar içinde aynı şey geçerlidir. İletişimin sağlanabilmesi için alışverişin, diğer bir ifadeyle paylaşımların yapılabilmesi gerekir. İletişim, kişilerin birbirlerini etkilemek için karşılıklı olarak duygu, düşünce, bilgi alışverişidir. İkili iletişime örnek verecek olursak, yanınızdan geçen birisine saatin kaç olduğunu ya da bir adres sorduğunuzda cevap alabiliyorsanız iletişim sağlanabilmiş demektir. Karşınızdaki kişinin cevap vermemesi iletişimin kurulamadığını gösterir. Bir diğer örnek, sizin ya da yakınınızın ihtiyacı olan bir kiralık ev ilanı rastladığınızda emlakçıya telefon edip ev ile ilgili bilgi alıyorsanız bu sizin emlakçı ile iletişim sağladığınızı gösterir. Ya da bir eczaneden ilaç alırken eczacı ilacı verip parayı alırken aynı zamanda sağlığınızla da ilgili bilgi veriyorsa bu da iletişim kurmanıza bir diğer örnektir.
Bu şekilde sosyal yaşam içinden iletişime pek çok örnek verilebilir. İki ya da daha fazla arkadaşınızla yaptığınız çalışmalar grup iletişimine örnektir. Bir diğer örnek grup iletişimi için çeşitli kurumlardaki ya da bir kurumdaki Ar Ge'lerin bir araya gelerek yaptığı çalışmalar, projeler, grup iletişimdeki bilgi paylaşımına bir örnek olarak verilebilir. Bütün bu örneklerin sonucunda iletişim, kişiler arasında duygu, düşünce ve bilgi alışverişidir denebilir. Genel olarak iletişim, iki sistem arasında bilgi, duygu veya düşünce alışverişidir. Burada iki sistem ile kastedilen sistemlerden birisi insan olabilir, diğer sistem ise insan, grup, topluluk ya da bir hayvan da olabilir. Kedi ya da köpeğinizle yaptığınız oyunlarda bir canlı ile kurulan iletişime örnektir. İnsan ilişkileri ve toplumsal faaliyetlerin sürdürülebilmesi için iletişim zorunludur. İletişimin sağlanabilmesi için alışverişin, paylaşımların yapılabilmesi şarttır. İş dünyasında, ailede, okul yaşamınızda ve çevrede iletişime ihtiyaç duyulur. İletişim, sosyal yaşamın gereğidir. İnsanların toplumsal yaşam biçimine sosyal yaşam denir. Diğer insanlarla olan iletişimleri, birlikte yapılan etkinlikler, diyaloglar sosyal yaşamın parçalarıdır. Bunlara örnek verecek olursak, spor, gezi, eğlence, sinema, tiyatro gibi aktiviteler içeren bir yaşam biçimidir. Öyleyse iletişim sosyal yaşamın gereğidir.
İnsan ilişkileri ve toplumsal faaliyetlerin sürdürülebilmesi için iletişim zorunludur. İnsanlar diğer insanlar ile iletişime geçerek onları anlayabilir, kendilerini anlatabilir, paylaşım yapabilirler. Grup iletişiminde çalışanların kontrol edilmesi ve yönlendirilmesi iletişim ile sağlanır. Çalışanlar ile yöneticiler arasında olumlu iletişim sağlanmış ise çalışma daha verimli olur. Olumlu iletişim için yöneticilerin çalışanlara olan iyi niyetli yaklaşımı ve çalışanların da uyumu sağlayabilmeleri için çaba göstermeleri gerekir. Etkili ve olumlu iletişim, kişilerin mesleki yaşamlarında sorunların üstesinden gelebilmesini ve başarılı olmasını sağlarken, sosyal yaşamlarında ise ilişkilerinin sürekli ve iyi olmasını sağlar. Olumlu iletişimin ortaya çıkması ve iletişimin sürdürülebilmesi için ilişkinin amacı çok önemlidir. Verici ve alıcı kişiler arasındaki amaçların olumlu ilişkilendirilmesi sonucu yapıcı iletişim, olumsuz ilişkilendirildiğinde ise yıkıcı iletişim oluşur. İletişimde ana unsur insan, ilişki ve paylaşımdır. Kişiler arasındaki iletişim, anlaşılma, anlayabilme, iki yönlü paylaşım sonucu oluşan yapıcı iletişim ile kişiler üzerinde daha olumlu sonuçlar oluşur.
İletişimin sağlanabilmesi için kişiler arasında karşılıklı ileti akışı olması gerekir. Tek yönlü iletişim sağlanamaz. İletişim belirli kalıplara bağlıdır. Bu kalıplar sosyo-kültürel yapıya uygun toplumdaki insanlar ya da gruplar tarafından oluşturulur. İletişim, toplumların kültürel yapısında değişikliğe neden olur. Dildeki değişim gibi. Toplumlar, gruplar arasında teknolojik iletişim sonucunda yeni kavramlar oluşabilir. Kişilerin toplumsal ve kültürel iletişimi ile bilgi ve becerilerin paylaşımı sonucunda sanatsal olguların oluşturulması sağlanır ve bilgi akışı ile yeni kişiler de yetiştirilir. Karşımızdaki kişiyi, grupları anlayabildiğimiz ölçüde iletişim kurulabilir. İletişim, çift taraflı yapılan bir etkileşme sürecidir. Her iki tarafın da dinamik olarak iletişim sağlaması gerekir. Kişiler aynı ortamda olsa bile taraflardan birisi ilişki kurmak istemediğinde iletişim sağlanamaz. Burayı biraz açıklayalım. İletişimde ilk intiba çok önemlidir. İlk intibada karşı tarafın fiziki görünüşü, kendini ifade ediş tarzı, ses tonuna kadar olumlu ya da olumsuz etkileyen birçok faktör vardır. Bu faktörler kişilerin kendi değer yargıları doğrultusunda yorumlanır. İletişim kurulabilmesi için kişinin karşısındaki kişiyi ön yargılardan uzak kabullenmesi ve kendisini karşısındaki kişinin yerine koyup empati yapması gerekir. İletişim, anlamaya, tanımaya ve kabullenmeye açık olabilmektir.
Arkadaşlar, çalışmamız burada bitti. İyi günler.